Merhabalar tekrardan. Birazcık yorgunum şu an. Akşama doğru geliyor çünkü. Gözünüz aydın. Ruh ve sinir hastalıklarından randevu almaya çalışacağım. Bu arada tekrar diyeyim. Otobanın dibinde oturduğum için böyle araba sesleri gelebilir. Onu sıkıntı etmeyin. Ee, şimdi şöyle, şöyle ki ne yaptım? <laughs> BNONETTA'nın ikinci bölüm ne alemde diyecek olursunuz. İzmir'e döneli daha iki gün oldu. İzmir'den döneli pardon. Daha iki gün oldu. Böyle bazı küçük işlerim var, onları yapıyorum. Mesela bu kayıtları alıyorum. Bir de bir işim daha var, onu yapıyorum. Evde şu an kimse yok mesela. Evi toplamam gerekiyor ama ben kaydı alıp öyle toplayacağım. Ama BNONETTA tahminimce eğer sözümü tutarsam iki üç haftaya gelir ikinci bölümü. Tabii yine emin konuşmayayım ben. <laughs> Upuzun bir konu aslında şöyle bir düşünecek olursak. Konumuz tracing'in ve tracer'lığın ne olduğu. Belki bunun hakkında bir kayıt almışımdır ama ben tekrar bir kayıt alayım bunun hakkında. Bir işi trace yapan nedir ya da bir kişiyi tracer yapan nedir onu anlatacağım size. Tabii açık açık gösterenleri oluyor. Onları zaten biliyorsunuz. Üstünden geçmiş oluyor ya da kişini, kişiyi tamamen kopyalıyor vesaire. Ama bunu profesyonel yapanlardan konuşacağız bugün. Ya profesyonel tracer'lardan söz edeceğiz. Ee, gördünüz mü bilmiyorum. Şimdi jahrein iz- izlediğim anlaşılacak. O da ama umurumda değil. Bu arada böyle diyorum da jahrein izlediğim anlaşılacak <laughs> falan tarzı diyorum da bu bir espri yani. Jahrein'i izlemek kötü bir şey değil. Aranızda izleyen varsa diye diyorum. Adamı böyle cellat ilan, ilan eden bir sürü insan olduğu için böyle ben de böyle bir espri çıkardım yani. O yüzden böyle takılıyorum, onu da belli edeyim. Kendim gülüyorum. Ee, şimdi Jahrein'den gördüm ben bunu. Mahirgra diye bir adam varmış sanırsam ve grafik tasarımcı diye geçiyor sanırsam. Yani grafik tasarım yaptığı şey. Ben de lise seviyesi bir grafikerim bileceğiniz size. Size anlatacağım işte. Mahir Gra'nın yaptığı işler trace mi değil mi? Jahrein'in attığı fotoğraflara göre gideceğim burada tabii. Detaylı bir araştırma yapamayacağım. Çünkü bu bu konuşma genel olarak tracer'lığın ne olduğu bir örnek üzerine. Tracer'lığın ne olduğu olacak. Şimdi tracer'lığın ya da tracing'in bir sürü özel şeyi vardır, bir sürü yolu vardır. Dediğim gibi kimisi gider böyle tamamen kopyalar. Kimisi gider tamamen kopyalar ama renkleri değiştirir. Birisi gider e, yarısını kopyalar ama o kopyalamaya da kendi düşüncesini eklemez. O da tracing'e giriyor. Şimdi bir işi trace yapan şey ne biliyor musunuz? Bir işe başlamadan önce bir temel konunuz olur önce. Yani mesaj vermek istediğiniz konunun temeli olur. Yani temel taşı olur.
Bundan sonrası nasıl yorumlayacağın idir. Yani bir konu var. Mesela konu ne olsun? Okulda tuvalette sigara içen çocukları mesela konumuz bu olsun. <laughs> Bunu nasıl yorumlayacağın kısmına gelelim. Mesela okulda sigara içen bu çocuklarının yaptığı şey kötüdür. Kötüdür. Herkes kötü bulur. Bu da tamam. Buna artı olarak da sigara içmeyi de ekleyebilirsiniz mesela. O da temel konuya girebilir. Tam tersi okulda sigara içen bu çocukları yorumlamak istediğimiz kişiler olur. Neyse karıştırmayacağım. Ama bir de en önemli kız süreç şeydir. Bunu nasıl anlatacağındır, anlatma yoludur. Ve anlatma yolunu eğer kendi anlatma yolun değil de birinin, başkasının anlatma yolunu tamamen kopyalayarak o kısma, yani kendi anlatım yolunu değil de bir başkasının zaten hazır sunduğu bir anlatım yolunu koyuyorsan, böyle bir paket gibi koyuyorsan bu işi çalıntı yapar. Çalıntı nasıl yapmaz biliyor musunuz? Referans alması da şöyledir. Senin elinde bir kutu var. İçini nasıl dolduracağını bilmiyorsun. Yanındaki kişiye bakıyorsun, o nasıl doldurmuş diye kendi gözlemlerinle anlamaya çalışıyorsun. Ve ona göre kendin dolduruyorsun. Yani kendi elinde değmiş bir şey oluyor. Ama bu söz ettiğim, yani kutuyu tamamen alıp ortaya koymak tracing'e girer. Mahirgra'nın yaptığı da bu. Çoğu kişi referans almış demiş ama referans dediğiniz şey bir daha önceki söz ettiğim şey. Referans demek incelemektir. Fikri, yani fikrin sunma tarzını tamamen kopyalamak değildir. Ki bunu ne trace yapmaz biliyor musunuz? Biliyorsunuzdur zaten, çizim sektöründeki insanlar bilir bunu. Referans aldığını iddia ediyorsan refe-, referansı aldığını iddia ettiğin işin aslını kim yaptıysa ona credit, yani şu kişi yapmıştı ben de kendime göre yaptım demen gerekir. Bu seni tracing yapmaktan çıkartır. Ya tracer yapmaktan çıkartır, pardon. Ya çoğu insan bunu anlamıyor. Tracer'lıkla referans arasındaki farkı bilmiyor. Referans şu da olabilir bu arada. Bir işin içerisinde tek bir yorumlama şekli olmaz. Böyle iki, üç, dört tane daha yorumlama şekli olabilir. Mesela tuvalette sigara içen çocuklarına nasıl bir şey yapacağız diyelim. Bir tuvalet resmi çizeriz. O tuvalette de böyle mesela kimler olabilir? Böyle stereotip bir liseli çizersin. Ama bu lis-, sigara içen liselilerin de çoğu böyle mesela makyaj yapıyor bu kişilerin. Kadın olanları makyaj yapıyor. Erkek olanları daldaşak geziyor. Yani bu, böyle bir şey çakabilirsin. Ne denir? Tespit yapabilirsin ya. Tuvalette sigara içen kişiler genelde zaten okulun kurallarına uymuyor diye böyle bir tespit çakabilirsin.
Mesela tuvaletin içinde onları bir bok olarak çi-, böyle duvarlara yapıştırılmış bir bok olarak çizecek olursak ya da yorumlayacak olursak, bunun, bunu zaten birisi önceden yaptıysa sen o zaman ona bakarak benim bu dediğim yorumlamayı bulmuş olman gerekiyor. Ha tamam, tuvalette sigara içen çocukları çocuğuymuş, o yüzden böyle duvarlara bok resmi çizmiş falan dersin. Ama o düşüncenin tamamını kopyalayıp tuvaleti erkek tuvaletine çevirerek bu çalmamışlık yapmış olmuyorsun. Mahirgra'nın yaptığı da bu. Yani bir tane iş var ortada. İşte anlatılmak istenilen düşünceyi alıyor, anlatma ve yorumlama yolunu da alıyor. Yaptığı tek şey bir tane objeyi değiştirmek ya da rengi değiştirmek, bir tane olayı değiştirmek. Ama dediğim gibi yorumlama tarzı da kendine ait değil. Yorumlama yine aynı yorumlamaya çıkıyor. Yaptığı işlere ve asıl işlere bakarsanız dediğimi anlarsınız. Yani böyle oturup yorumlarsanız ve yorumladığınız vakit o iki şeyden de aynı yorum çıkartıyorsanız bu iş çalıntı anlamına gelir. Yani şey yapabilir, ne denir ona? Kredi verebilir, bilmiyorum öz-, e, neydi? Muhtemelen o tarz şirketlerde yani şu şu kişiden referans aldık falan dedirtmezler. Yani kendi ça-, kendi başına ya-, bir iş yapıyor olsa kredi vermesi gerekiyor derdim. Ama bu Mahirgra'nın yaptığı işleri çalıntı yap olmasını sağlayan şey bu söz ettiğim şey. Yorumlama biçimi dediğiniz şey tracer'lığa iter. Yani yorumlama biçimini çalıyorsan tracer'lık olur. Mesela sen bir karakter yaratacaksın. Sana bir mesela üzüm verdiler. Üzüme bakarak bir karakter yaratmanı istediler. Herkes farklı yorumlar değil mi? Sen o yor- başkasının yorumlama tarzını tamamen alıp kendine göre bir yorumlama eklemeyip sadece bir kısmını değişeyim anlaşılmaz zaten diyorsan tracer'lık budur. Referans ise başka kişiler bunu nasıl yorumlamış diye bakıp inceleyip kendi kafanda hmm, tamam bunlar böyle yaptıysa bunlar böyle düşünmesini sağlayan şeyler de şunlar. Onlara göre bir düşünürsem belki düzgün bir şeyler çıkartırım diyorsanız bu referansa girer. Referansı vermenize gerek yoktur ama bir işi alıyorsanız birinden o kişinin adını vermek zorundasınız. Yani bu çizerlerdir, yazarlardır, ya diğer bir sürü sektördür, grafik tasarımdır vesairedir. Altın kuralı gibi bir şeydir. Yani yazılı olmayan kurallardan biridir bu. Kredi verin kuralı. O yüzden ya bunu konuşmak istedim çünkü bize de dokunan bir şey. Grafik tasarım, yani bana da dokunuyor bu. <laughs> Hiç yapmasam bile bana da dokunuyor.
Mahirgra'nın işinin neden çalıntı olduğunu ve referans olmadığını kendimce açıklamak istedim. Bu yani bu ses kaydı kısa olacak. Hiçbirinizin umurunda değil, farkındayım ama ben konuşmak istedim. Özet geçecek olursam bir işi çalıntı yapmasına iten şey yorumlama biçimidir. Yani yorumlama biçimini sen kendin bir şey katmadan alıyorsan, sadece bir objesini değişeyim diyorsan bu yine de değişmez. O iş yine çalıntı olur. Yani o iki işe de baktığımızda aynı sonuca çıkıyorsak ama aynı yoldan geçerek çıkıyorsak bu işi çalıntı yapar. Özet bu. Bu tarz şeyleri zaten çok görürsünüz. Yani en basiti Türkiye'deki dizileri nasıl asıl esinlendikleri şeye bakın. Esinlenme diyorum bak. Olayları falan alıyorlar ama en azından karakterleri değiştiriyorlar. Bir Türk e, Türk dizilerine göre bir kurallama getiriyorlar. Onlarınki o yüzden esinlenme oluyor. Tamamen çalıntı olsaydı o dizinin içindeki her şeyi alıp kopyalarlardı. Her şeyi ama bak. Yani orada mesela Avrupa hakları çerçevesi falan ya da en belirgin olarak L G B T hakları orada serbest olduğu için dizilerinde L G B T bireyler de oluyor. Ama bizde yap- yapmazlar onu mesela. Ama eğer ki onu da yaparsalar ve tamamen çalarsalar, yani onların kültürünü de falan çalarsalar bu çalıntıya girer. Benim gözümde bu. Verdiğim örnekler birazcık karmaşık olabilir. Ben bile ne anlattığımı anlamıyorum şu an. <laughs> Ama sonuç olarak özet bu. Ben şimdi gideyim. Ee, BNONETTA ne zaman gelir demeyin, ağlarım. <laughs> BNONETTA'ya ne zaman başlasam bir lanet gibi hep başıma bir bokluklar geliyor çünkü. Yani birazcık korkuyorum ben o seriden. Size bunu sonra da anlatırım. Ni- Böyle BNONETTA'ya başlama sürecimde neler yaşadığımı falan. Ee, animasyon, o söz ettiğim Chainsaw Man animasyonuna da devam etmeye çalışacağım. Mangaya bir tekrar bakacağım. Çünkü manganı küçük detayları falan hatırlamaya çalışıyorum. Hatırlayamıyorum. Şarkıyı da ona uydurmam gerekiyor. Uyduramıyorum. Böyle bir tıkandım. Onun yerine gittim başka bir B S D animasyonuna başladım. Ona daha hakim olduğum için. Ama size söz verdim. Chain- İlk olarak Chainsaw Man'in Part birin animasyonu gelecek. İkinci olarak o Chuya animasyonu gelecek. Onu belli edeyim. Zaten e, kanalın topluluk kısmında bulursunuz. Hangi animasyonların geleceğini bulursunuz. Neyse, bu kayıtta bu kadar. Ben şimdi gidiyorum. Hadi görüşürüz. Bay bay. Su içmeyi unutmayın.